Depremin ortasında genç bir savcı, adalet için zorlu bir mücadele. TRT'nin uluslararası dijital platformu Tabii yeni bir diziyi daha seyirciyle buluşturmaya hazırlanıyor. İddialı dizinin adı Kara Kış. Senaryosunu Meriç Demiray ve Cenk Boğatur'un yazdığı dizinin yönetmeni Levent Onan.
TRT ve tabii özellikle dijital platformda atağa geçmiş ve çok iyi dizilere ev sahipliği yapıyor biliyorsunuz. Tabii'nin buradaki atağına biraz destek, biraz da çıtayı yukarı koymak bizim için çok heyecan verici oldu.
Dizi 1939 Büyük Erzincan depremi sırasında yaşanan gerçek bir hikayeyi konu alıyor. Başrollerini Murat Yıldırım ve Hande Doğandemir'in paylaştığı yapımda enkaz altında kalanları kurtarmak için verilen mücadele anlatılıyor.
Ben Yusuf İzzet Akçal, Erzincan Müdde-i Umumiyesi o zamanki adıyla, yani Erzincan savcısını oynuyorum. Savcımız ani bir karar veriyor. 200 küsür mahkumu sabahleyin çıkıp akşama kadar enkaz altındaki insanlara yardım edeceksiniz. İçtimaya tekrar eksiksiz bir şekilde geri döneceksiniz diyor. Ve hepsi kabul ediyor.
Demek ki şurada bir yerde vereceğim bak.
Bizim coğrafyamızın çok kıymetli hikayeleri var gerçekten. Ben o yüzden de onlardan birine yer açtıkları için de çok mutlu oldum. Böyle bakalım, umarım biz de hakkını veririz ve işte seyirciyle en kısa sürede buluşur. Ben de heyecanla bekliyorum.